Merhaba. Hocam. <laughs> Güldür güldür de var ya. Hocam diyor. Efendim diyorum. Ben çok tel koparıyorum. Bu soru çok geliyor. Sadece size özgü değil. İnanın ki bizlerde de aynısı oldu. Yani ilk başladığımızda teknik birikime sahip olmadığımız için heves vesaire derken koparıyoruz. Şimdi tel koparmanın, önlemenin tek yolu teknik bilgiye sahip olmanız gerekir. Bunun e, anlatımında şöyle kısa bir video yapmak istedim. Çünkü gerçekten çok soruluyor. Bu benim birebir öğrencilerimden gelen mesajlardan da özele. Şimdi tek, tekne boyları telin koparımında fonksiyonu çoktur. Şimdi kısa bağlamada on dokuz perdede alta on sekiz takarız. Ortaya yirmi sekiz, üstte inceler yirmi, kalın altmış altmış beştir, aşağıda otuz beş otuz altıdır. otuz sekiz kırk da olabilir. Yani bu rakamlara takılmayalım. Şimdi bu elimdeki kırk üç tekne, gövdesi oldukça büyük. Şu tel takozundan gövdenin bittiği ve klavyenin başladığı yer arasını ölçüyoruz ve buradan tekne boyunu çıkarıyoruz. Zaten buradan çıkan e, sonuç da burayla orantılıdır. Bu üst eşikle tam gövdenin bağlandığı yer. Bakmayın burası uzun görünür ama aslında burayla aynıdır. Kısa bağlamanın mesure ölçümü böyledir. Uzun sap yapmamızı istiyorsak tekneyi beşe böleriz. Buradan eşik payından çıkan payı da yukarıya eklendiği zaman bu sefer uzun bağlama olur. Bir pay daha eklerseniz şey, la bağlama olur, sol bağlama olur. Kısaltırsanız re olur, mi olur. O payı buradan alıyoruz. Şimdi <coughs> affedersiniz. Yüksek bir ton mu çekmek istiyoruz? Bağlamacılar artık eskisi gibi değil, yapımcılar bilirler. Gidip onlara diyebilirsiniz ki ben böyle bir sesli bağlama istiyorum. İstediğiniz sesli, akortlu bağlamayı size verirler. Fakat alıp gelip de kafanıza göre bir çekim yapamazsınız. kırk üçlü bir tekne, altlar on sekiz. Yani bu bağlama en fazla do çeker. Do'dan ötesi do diyez desen yarım ses daha çekmez. Eğer ben do diyez çalacaksam gider kırklık tekne alırım şu. Mesela bizim Musa Hoca genelde do diyezden söylediği için onun bağlamaları hep kırklıktır. Çünkü bu çekmez, mümkün değil.
Daha mı yukarı çekmek istiyorsunuz? Mi mi çekmek istiyorsunuz ki halaylarda birçok genç mi'den okurlar. Yani o zaman gövdesi otuz altılık bir tekne alacaksınız. R kesimi yapacaksınız. Mi olacak. O zaman teliniz kopmaz. Sanırım anlatabildim. Yani bu tellerin çekim güçleri vardır. Her telin belli bir kilo kadar çekimi vardır. O çektikten sonra biter. Yani bu Anadolu'da da eskiden mesela e, biz arabalar ilk çıktığı zaman kaç beygir derlerdi. Beygirin ne olduğunu bilmiyorduk. Çocuktuk. E, işte ne ya katıra ya da ata beygir derler. Ne kadar yük yükleyeceksin, ne kadarını çekebilir. Sonra arabalara arabalara verildi o. Türkiye'de halen beygir derler. Batı'da da P S deriz. Kaç P S araba. Şimdi o her arabanın taşıdığı bir yük oranı vardır. Yani bilimsel olarak bunlar hep incelenir. Tel de metal bir madde olduğu için bunun da çekecek bir kilosu var. Bunu diyelim ki alt tel on yedi kilo çeker, onun dışını çekmez, tak diye kopar. O yüzden bilimsel yaklaşın, tekne boyuna dikkat edin. Alacağınız bağlamalarda ben mesela la bağlama aldığım zaman o zaman uzun sapı kullanıyorum. Çünkü bunu da la et, çektiğim zaman pes geliyor. Teller böyle gevşek olduğu için güzel bir tat vermiyor. Neden do bağlama? İsmi üzerinde. Do, doğuda lezzetini bulursunuz. Si bağlama istiyorsanız kırk ikilik, o zaman iki perde daha yukarıya biner. Buranın çıkan orantının yarısını ekle, ekler yapımcı. Si, benim si bağlamam da var. Bu do bağlamam. Ha, bu da la bağlamam. Bunda ne yapıyorum? La olduğu için alt tel re olması lazım. Bu si olması için de alt telin mi olması gerekir. Bir ses yukarıda oluyor. Çünkü bak burası re'dir, burası mi'dir. Düşünün bu kadar mesafe daha inceye gidiyor. O yüzden bağlama alırken buna dikkat edin. O zaman sorunuz çözmüş olur. Ne kadar yüksek tonda bir e, bağlama almak istiyorsunuz icra? Re mi? Re kesik alacaksınız, tekne küçük olacak. Do, do diyez mi yapmak istiyorsunuz? kırk, kırklık olması gerekir. O zaman rahatlıkla do, do diyez çekebilirsiniz. Yani ancak bunu bağlama yapımcılarıyla çözebilirsiniz. Diğer bir konu, hangi bağlamayı alalım çocuklarımıza? İzine, izin dönemi, izine gidiyorsunuz özellikle. Arkadaşlar eskiden fazla bağlamacılar da çok, bundan otuz kırk sene evvel bilimsel olarak fazla bilgileri yoktu. Ama artık seksen, bin dokuz yüz seksen ikiden beridir konservatuvarda bağlama yapım bölümü de açıldığı için artık bilimsel araştırmalar yapılıyor. Onun için gittiğiniz yere çocuğunuzla beraber götürün. Öncelikle kaydettiğinizde hocanıza danışın.
Kaçlık bir tekne olsun? Ha bana soracak olursanız nacizane ben yedi ile on iki yaş grubu, şey on yaş arasına, altı ile on yaş arasına otuz altılık, otuz beşlik, otuz altılık tekne derim. Şu boyuttadır. Şuradan buraya kadardır. Ve küçük olduğu için, sap da kısa olduğu için otomatikmen çocuk ona rahatlıkla hükmedebiliyor. Yani cüssesiyle, fiziksel olarak. Ama bizde çok vardı. Eskiden gider bir bakarız, koca bir bağlamayı almış gelmişler. E, uzanamıyoruz <laughs> yani. O yüzden bunu söyleyebilirim. on ile on dört on beş yaş arasına otuz sekizlik, ne dedim? otuz beş, otuz altı, altı on yaş grubuna, on on beş yaş grubuna otuz sekiz, ondan sonrasına da kırk, kırk iki. Tabii bu çocuğun fiziksel yapısıyla da alakalı. Bu şekilde alabilirsiniz. Mutlak hocalarına söyleyin. <coughs> Affedersiniz, tebeşir alerjisi yine başladı. Ee, hangi sistemde eğitim veriyor? Kaydını yaptırdınızsa bağlama tarzı mı? Bozuk düzen mi? Kara düzen dediğimiz Veysel düzeni mi? Aşık düzeni mi? Çok düzenlerimiz var. Ama genelde en popüler olan kısa bağlama. Ee, sevgili Arif hocamızla çok popüler olan bağlama akordu, Veysel düzeni de dediğimiz tarz olduğuna zaman o zaman otomatikmen kısa bağlama alsanız daha iyi olur. Uzun bağlamada tabii ki eğitim olur ama o cüssesi büyükler için. Yani mutlak gittiğiniz bağlamacılar size yardımcı olacaktır. Çünkü ustalarımız da eskisi gibi değil. Biz hepimiz eskisi gibi değiliz. Bilimsel olarak geliştirdik kendimizi diyebilirim nacizane. Yani araştırdığınız zaman otomatikmen çıkıyor ortaya. Zaten e, internet denen bir bilgi bankası var. Gerçi onun da hepsi doğru değil. Yani şaşkınım, <laughs> bazen giriyorum. Bana paylaştığımla ilgili bak işte sizin benzer videolar geliyor. Yani ben izlerken utanıyorum gerçekten. Parmak sayısını bilmiyor ya. Adam ders veriyor, parmak sayısını bilmiyor. Olamaz böyle bu kadar da ya. Yani yazık, babasını ikna etmiş, bir bağlama almış. O da yanlış eğitimle, ne demişlerdi? Yanlış e, hoca insanı dinden, yanlış doktor insanı candan edermiş. Gerçekten çok doğru bir laf. Neyse, fazla uzatmayayım. Bilgiye de ihtiyacımız var. Müzik bilimi sonsuzluktur. Gerçekten bir insan ömrü müziğe yetseydi zaten müzik bu kadar uzun ömürlü olamazdı. Çünkü her doğan insanla tazelenir müzik. Yeni bir gelir, ondan büyüğü daha. Kimin nerede kalan Daha kim bilir hangi notalar gelecek, hangi melodiler gelecek. O yüzden bol müzikli, güzel günleriniz olsun. Avrupa'daki vatandaşlarımız da tatile gidecekler yakında, özellikle bizim heyet. Aman ha, dikkat edin, yavaş sürün. Vardığınız yerde geçmiş olsun demesinler. Görüşmek üzere.